Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir vlog videosuyla karşınızdayım. Ee, şimdi ben herhalde bir dört aydan beri evdeyim ve en sonunda dışarı çıkacağım bayağı birkaç saatliğine. Karantina girmiştik Kasım ayının ilk haftasında ve o zamandan beri evden doğru düzgün çıkmadım. İlk defa bir dışarı çıkacağım. Yarın olacak o. Ben uyuyacağım. Ondan sonra yarın vlogu yeniden açacağım.
The next day.
Messing with my head again. You had your heart set on me, but these feels, they come and go, and they come so easily. Tell me what it is about you that I can't forget. But you're breaking down my walls again, just to set me free. Why do I, baby, why do I love the way you always, always leave me? Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling? Why do I, baby, why do I love the way you always, always leave me? Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling? Staying up when I go out, you gotta know I'm all yours. But when I say, what's that about? You start slurring your words. Tell me why you have to seem so distant when I'm holding you. Your fingertips are drifting away, and I fucking love how it hurts. Why do I, baby, why do I love the way you always, always leave me? Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling? Why?
Evet arkadaşlar, şimdi ben market alışverişi yaptım. Ne aldığımı zaten gösteririm eve dönünce. Ee, şimdi daha bir işim daha var. Ee, onu hallettikten sonra da otobüse binip eve döneceğim. Zaten vlogu da şu anda açık tutarım biraz.
Why do I, baby, why do I love the way you always, always leave me? Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling? Why do I, baby, why do I? Why do I, baby, why do I? Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling?
A few moments later.
Evet arkadaşlar, şimdi eve geldim ve baya baya yoruldum şu anda. Yani bu akşam bu arada State of Play var. Yani Perşembeden e, Cuma'ya geçilen gecede, yani tam olarak bu akşam saat on ikiye denk geliyor bizde. Onu izleyeceğim direkt ben yapıldığı anda. Otuz dakikalık falan bir State of Play olacağını söylemişlerdi. Dışarı çıkmamla aynı güne denk gelmesi baya kötü oldu aslında. Çünkü baya yoruldum şu anda. Yani biraz dinleneceğim. Yani uyumayı falan deneyeceğim. Uyuyabileceğimi zannetmiyorum ama uyuyamasam da Far Cry dörde devam ederim. Ee, onun dışında şimdi marketten aldıklarımı dolaba yerleştireceğim. Onu da vlog'a alırım zaten. Evet arkadaşlar, şimdi aldıklarım burada. Yani çoğu diğer torbadalar aslında. Yani şurada falan baya bir şey var. Yani bu fish zaten full benim ton balıklarımdan dolayı orada duruyorlar. on iki tane falan ton balığı aldım. dört aydan beri doğru düzgün alışveriş yapmayınca bu şekilde oldu. Yani burada cipsler falan filan var. Ben de diyorum bu arada bunlar neden az çıktı daha. Aldığım bir şeyler vardı, onlar da çantamda kaldı, onları da getireyim. Yani diğer aldıklarımı da getirdim. Şuradakiler. Pek fazla bir şey almamışım aslında ama bayağı pahalı tuttum. Yakından göstereyim tam olarak ne olduğunu orada. Yani burada on iki tane ton balığı. Şurada iki tane cips var. E, kraker bunlar. Çikolata falan. Şunlar da kurabiyeydi. Bu da yine çikolata. Puding, makarna. En ucuzu bunlar da bu arada. Ee, en ucuzu bunlar olduğu için bunlardan aldım. Yani bu arada şunu unutmuşum. Annem getirdi. Şimdi askı da almıştım. altı tane galiba. Şu patates zaten iki buçuk kiloydu. Ee, su var burada. Yoğurt. Şurada da saçıma sonunda bir saç spreyi alabildim. Stronghold yazan zaten. Spreyi pek fazla kullanacağımı zannetmiyorum. O yüzden e, wax aldım şöyle. Kendime çevirip konuşayım. Saçımı kıvırcık yapmak için Vigo alacağım büyük ihtimalle bu yıl. Yani saçımı kestikten sonra alacağım. Çünkü e, bu kadar uzun saçla Vigo ile kıvırcık yapabileceğimi zannetmiyorum. Yani yapsam da durmaz. Kenarlardan sarkacaklardır. O yüzden ben saçımı kestikten sonra bir Vigo alırım büyük ihtimalle. Şimdi ise bunları dolaba yerleştireceğim. Onları da yerleştirdikten sonra artık biraz dinlenip yemek yerim. Hiçbir şey yemedim. Saat şu anda on iki buçuğa yakın. E, vlog sonra yeniden açarım ben. Biraz dinlenirim. Ondan sonra Far Cry dörde oynarım. Sonrasında da zaten e, sabahlamalar. <laughs> Vallahi yani bu sabah öyle olacağa benziyor ve videoyu ben düzenleyene kadar saat on ikide başlayacaktı State of Play. Onu da videoyu düzenlemesi de herhalde bir iki üç saatimi alacaktır. Yani sabahlayacağım gibi duruyor.
A few moments later.
Evet arkadaşlar, şimdi ben biraz dinlendim, yemek falan yedim ve kahve de içtim aslında. E, beni ayık tutsun diye, çünkü sabahlayacağımdan için ayık kalmak için o yüzden kahve de içtim. Normalde hiç sevmem. Şimdi ben Far Cry dörde devam edeceğim.
Ee, ondan sonra dizi falan izlerim. Belki saat on ikiye de olsa daha bayağı bir var. Yani onun dışında da bugün herhalde başka bir şey yapmayacağım. Ee, Far Cry dördü biraz bir iki saat oynadıktan sonra dizi falan izleyip ondan sonra da saat on ikiye kadar beklemeye başlayacağım State of Play. Ben sonrasında vlog'u yeniden açabilirim. Zaten Far Cry dörtte de bu arada otuz iki tane ana görev varmış. Campaign görevi. Ee, Ben herhalde bir yirmi tanesini falan yaptım. Yani son on iki görevim falan var. Yani az kaldı oyunu bitirmeme. Herhalde bugün veyahut da yarın biter. Şimdi akşam State of Play oldu. Saat ikide falan yattım ben akşam. Yani saat on iki buçukta falan bitmişti ve rezaletti. Yani baya baya kötüydü. Yani God of War gösterirler, Ratchet and Clank gösterirler falan. Hiçbir şey göstermediler. Sadece full indie oyun. Yani artık yapmayacağım State of Play direkt izlerken bir video çekmeyeceğim. Yani eğer ki iyi bir şeyler gösterirlerse artık State of Play'lerde sonradan videosunu yaparım artık. Çünkü hiç beklediğim gibi olmadı. Yani zaten şu anda altı saatlik uykuyla falan duruyorum. Yani uyuyamadım pek fazla. Saat ikide yattım, sekizde falan kalktım. O da kulaklığı yatağın üstünde unutmuşum. Kulaklık yere gümledi. O şekilde <laughs> uyandım. Ondan sonra bir daha uyuyamadım. Zaten o zaman videoyu yüklemeye koydum falan filan. İşte o şekilde. Yani bu şekildeydi. Bu vlogu da burada kapatırım. Burada videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
You took my innocence without an alibi.